Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta oyundaki son kostümü satın alacağım. Şu anda dükkanımda son kostüm tavşan Grom kostümü var. Grom karakterinin ilk kostümü olduğu için bu kostümü almak istedim arkadaşlar. Bütün karakterlerimde kostüm var. Mega hariç bir de Meg'de de şu anda kostüm yok. Yani kostümü olan bütün karakterlerde hepsi var. Ve fark ettim ki markette Grom'un kostümünü almamışım. Bu yüzden bu videoda Grom'un kostümünü alacağız ve oyundaki bütün kostümleri satın almış olacağız. Yani gümüş kostümleri ve yeni gelecek olan kostümleri dahil etmiyorum bu işin içerisine. Onun dışındaki her şeyi almış olacağız. Şimdi Tavşan Grom'da özel savaşçı modeli, özel efekt, özel animasyon ve özel kaplama var. 49 taşa buradan çatırt diye alıyorum. Tavşancık bu şekilde geliyor ve kostümümüzü alıverdik. Evet, kostümün görünüşü ve animasyonu bu şekilde. Bunları zaten sneak peek'ini çok çok önceden çekmiştik. Karakter 11 seviye, eşyanın bir tanesi takılı değil. Onu da bir takalım. Ve hazır kostümü almışken de yeni aksesuarı da var bu karakterin. Yeni aksesuarını da denememiştim videoda. Hem yeni aksesuarı hem de kostümü beraber denemiş olalım. Ve arkadaşlar oyuncu bulurken siz de o sırada like atarsanız videoya çok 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 sevinirim. Bakalım Grom'umuzla birlikte şöyle maçımıza başlayalım da ben çift girdim hocam. Takım arkadaşım nerede? Yeni harita. Yeni yeni mekanikler. Düşük kupa olduğu için böyle saçma sapalak adamlar var arkadaşlar. Düşük kupada böyle dümdüz geliyor işte baba. Görüyor musun hareketlere bak, hareketlere bak. Hareketleri görüyor musun hareketleri? Seni bırakmayacağım dayı. Seni bulacağım. Gel kanka şunu keselim. Buradan çıkamazsın. Seni bırakmayacağım. Öyle bir şey yok. Sanırsam bizimki bunun arkadaşını indirdi. Evet, şu an 4 takım kaldı. Güzel bir başlangıç oldu hocam. Grom kostümümüzle birlikte. Şöyle mermi attığım zaman sanırsam bir yumurta fırlatıyor. Yani bir farklılık var kostümde. Kostüm direkt aynı atışlara falan sahip değil hocam. Dynamike. Sakin ol, kendine gel. Aha, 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 aha. Ulan ultiyi boşa attım. Bizimki öldürdü ki zaten. Hatta Dynamike öldürmüş. Bizimki de öldürmemiş. Neyse olsun ya. Olsun ya, bir daha doldururuz. Sıkıntı yok. Kardeşim biraz fazla düz yürüyorsun gibi ama ne dersin? Hani dikkat et, birisi aha da bayıltmasın. Bak şimdi bak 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 bak. Yeni aksesuar ve adam pert. İnşallah burada biri yoktur. Varsa öleceğiz arkadaşlar. Hop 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 hop. Grom da bu arada nerflenmişti. Ya her şey bu arada videodaki her şey yeni. En son kostüm Grom kostümünü aldık. Grom'un yeni aksesuarını deniyoruz ve değişmiş halini deniyoruz. Şöyle attığım zaman bak Dynamike öldü mesela arkadaşlar. Yani görüyorsunuz yani, daha ne olsun. Dynamike resmen öldü yani, şaka gibi.
Leon burada mı? Ha, benim ultim doldu. Ben ondan hızlandım değil mi? Doğru. Tamam, burada yok. Burada yok Kanks. Buraya kaçmış o Leon o zaman. Aynen. Ben onu öldürürüm. Hop hop. Ölü. Arkadaşı Dynamike. Aa, dondurdu beni de yok. Bir işe yaramaz ya. Kaçmak için kullanabildi onu. Hadi lan, iyi oynadın. Sana vurmuyorum, al. Ama Mortis vurdu. <laughs> Yapacak hiçbir şey yok biliyor musun? Ben saldım yani. Seni azat etmiştim aslında. Halbuki. Aa, vuramıyoruz adamı. Aa. Aa, öldü lan bizimki. Bizimki öldü bu arada. <laughs> Tamam, bende korkma reis. Bana güvenebilirsin. Zort. Ama şimdi bunun da mermi gidiş şeyi çok değişti yani arkadaşlar. Yani çok değiştiği için biraz zorlanıyoruz. Sıkıntı yok ama. Evet, serisinden bir el girdik. Siz de serisinden bir like atarsanız yine like'a bağladım konuyu. Hadi bakalım. Şimdi bu tarafta doğduk. Burada şimdi bir Eevee'miz olacaktı. Şu suların üstünde gezinecektik. Ne işe yarayacaksa artık. Jackie. Yakalarım seni Chucky. Yakaladım hatta, ölüsün. Zort. Ya adam olacaksın işte. Bize böyle delikanlıyız. Aksesuar böyle hani çatırt diye lömbürt diye noktasına atarız da ben öldüm galiba. Ya abi be. Abi be. Başaramadık. Aa, iki atıcıyız. Dynamike varmış. O gelmez daha kank. Geliyor deli. Zır deli. Sen de zır delisin yani. Olmayan canınla adama hani duvar arkası vurabilme şansın varken yaklaşman çok da mantık işareti göstermiyor. Merhaba dostum, ben geldim. Tamam, buradan biz çıkarız. Hiç sıkıntı yok. Olay bizde dur. Şöyle o mermi değerse o zortlar diyecekken. Şimdi bunun arkadaşı B o zaman. Neredesin be ya? Aa, burada. Yo, bu değil ki bu. Aa, bu en baştaki Emz de bir dakika. B nerede? B de oradaysa bir dakika. B Brock'la arkadaş değil miydi? Değilmiş galiba. Hayır ya. Ulan buna niye kaldı bu yükler? Aha, öldü lan o da. Oğlum herkes ölüyor. Selamünaleyküm kral. Şuna bir vursan ya Dynamike'ı. Dynamike'ı. Vurdum ben. Ben bir daha vurdum bu arada. Ölüyor. Onu da vurdum. Bunu da vurdum bu arada. Ben her türlü vururum bunu. Ya dedim ben vururum diye. Bayıldın. Haydi bakalım. Sol aşağıya getiriyor bizi. Bir adet Brock var. Arkadaşım nerede peki kral? Oha, bu en sağda arkadaşım. Aa, en sağda doğduğum zaman demek ki benim arkadaşım da burada doğuyormuş. Bu sistem nasıl sizce arkadaşlar? Abi öldü adam ya bu arada. Sistemi beğendiniz mi? Ben hiç beğenmedim. <laughs> Böyle açık ve net ya. Hiç beğenmedim bu arada. Neden abi? Çift hesaplaşma ki zaten. Modun adı çift hesaplaşma. Niye ayrı gayrı doğuyoruz biz böyle? Bana mantıklı gelmedi. Hiç gram mantıklı gelmedi şu an. Hani istesek tek hesaplaşma oynarız zaten.
Oo, burayı kırmışlar kardeşler. Aa, burada Stu, ama Stu duvarı kırabilir. Öyle bir tehlikesi var. Hey hey hey. Şimdi bak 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 bak. Öldü Stu. Ya zort.
It was written on your forehead.
Ama öldürmez o beni.
I will show you where
Öldürmez o beni. Eyvallah kral. Teşekkür ederim. Öldü lan bu da. Abi nasıl hiç değmedi o? Benim bunu atmam lazım. O adam beni öldürecekse ben de onu öldüreceğim lan. Bekle beni. Niye bir tanesini aldığında bekletiyorsun şimdi? Nasıl bir mantık bu? Neyse, olabilir. Böyle şeyler yaşanabilir. Bilemiyorum. Vardır bir sebebi belki. Ben anlamıyorum şu an. Reis'in bildiği vardır diyeceğim. Salacağım. Tamam. Eyvallah. Teşekkür ederim. Yükleri topladı. Şimdi bir Edgar var. O Edgar ölse aslında çok güzel olacak. Çünkü anti yani ikimize de. İkimizi de çok rahat keser atladığı zaman. Peki bu kardeşimin takım arkadaşı, evet, Edgar'mış. Nasıl olacak şimdi? Öldü ki oğlum bu. Atlamaya niyeti yok ki oğlum bu. Kaçmak için kullandı. Onu da çok kötü kullandı. Kral. Şimdi bak nasıl tek atılır. Bak bak bak. <laughs> Allah, Mortis'i kestim, adamın işine yaradı ya. Öldü tamam. Bu da burada o zaman. Yani başka yer yok. Hop güle güle. Öldü. Gaza koşuyordu zaten. Evet, son bir tane daha girdim diyeceğim de. Oo abi. Nasıl buluyorum ben bu antiyi ya? Gelme Rambo. Rambo git birader şuradan ya. Yükü alayım öleyim bari ya. Abi anti atıyor ama ben de yükü almak istiyorum yani. Takım arkadaşıma bir faydam olsun. Ben oradan kaçmayı bilirdim. Ama önemli olan Adrian'a bir yük yapmaktı. O da zaten hiç bir yük alamadı, bilmiyorum. Şu an ikimiz de kardeşim bir de Bull'la Fang kovalıyor ya. Mükemmel ya bu arada. Güzel bir detay yani. Hadi ben de geleyim kovalamaya. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bunun tersi olması gerekiyordu normalde ama öldüm bu arada. Şş, alo. Alo, öldünüz arkadaşlar. Hey. Şimdi bir koşma bir Kanks. Kanks bir koşma. Tamam. Stu şimdi duvarı kıracağım mı sen peki? Abi gider misin? Ya yine Rambo sen misin? Allah kahretmeye Rambo ya. Bayıl lan Rambo. Hadi yallah. Yürü git lobiye. Adamın asabını bozuyorsun ya anca. Arkadaşlar galiba bayılıyoruz. Bilmiyorum, ben şu an spamlamaya başladım garip garip. Ölmedik lan. Aa vallahi oynadık ha oyunu. Sanırım bu oyunu oynadık ya. Şöyle şuraya atsam öldüm bence, biliyor musun? Aa. Buraya atsam yok, yemiyor. Tamam, can doldurayım madem ben de. Bakayım onda ulti var mı? Yok. Şöyle 1 2.
Ve Zord. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Son kostümü bu şekilde alıp denemiş olduk. Hala like atmadıysanız buraya kadar izleyip like atarsanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.